Dostlarım, hemşire ekranlarına yeni bir oyuncu deneme, oyuncu geliştirme videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. üç milyon euromuz ve oldukça fazla T P kartımız ve var ve karşımızda Wilfried Zaha var. Galatasaraylıların arkadaşlar bu sezon ee, çok aşırı aşırı beğenmese de yine de verim katkı aldığı, çok da geldiğinde heyecanlandığı bir futbolcu arkadaşlar. Oyun içinde de gerçekten hızlı bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Yani tabii ki kırmızı kartları biliyorsunuz çok kullanan yok ama Zaha'yı elde etmek arkadaşlar market bölümünde e, mümkün olduğu için hani böyle fanatik kardeşlerimiz falan tercih edebiliyorlar ya da ortalama kadrosu olan üstte Zaha çıkartanlar tercih edebiliyor, deneyeceğiz. Arkadaşlar şöyle ki e, Wilfried Zaha e, çabuk yorulabilecek ve fiziksiz bir oyuncu. Yani e, bir kanat olarak eksikliği çabuk yorulması, dayanıklılığı düşük. E, fiziksel e, mücadelesi de zayıf gördüğünüz gibi. Öyle omuz omuza girebilecek bir adam değil. Zaha'yla e, hocam topu alırsınız, kontrol edersiniz ve koşarsınız kanatta yani. Yapacağı budur Zaha'nın. Uzun pas, kısa pas iyi değil. İyi orta açıp topta, e, pasla top dağıtabilecek bir oyuncu değil dediğim gibi. E, Zaha e, top alıp hızlanabilecek bir oyuncu. E, bu yüzden kanatta kullanmak daha doğru. Fakat benim kadrom dört üç üç olduğu için ben bu oyuncu forvette oynayacağım. Ama öncelikle kardeşimizi bir otuz seviye yükseltmemiz gerekiyor. Biraz para gömüleceğiz tabii ki de. Şu şekilde yükselttik. seksen beş overall oldu. Şu şekilde seksen altı yaptık. Ve otuzuncu seviye olup hocam şöyle bir, bir tık kısabiliriz. Çok da para ve exp harcamak istemiyorum. Tam otuzda bırakacağım çünkü. Evet, bu şekilde arkadaşlar seksen yedilik bir kart oluyor. Görmüş olduğunuz şekliyle. Bu basmadan önce özelliklerimize bakalım. Geliştireceğiz tabii dediğim gibi. Hızı hızlanması doksan iki oldu. Dayanıklılıkta bir artış yok. otuz seviyeye geldiğinde fiziksel mücadelede bir değişim yok. Ee, top kontrolü ve driblingi biri seksen dokuz birisi de doksan olmuş. Şut gücü seksen beş fena değil. Çekip belki vurulabilir. Ee, onun dışında kafa vuruşu, ofansif farkındalığı falan çok iyi değil. Dediğim gibi topu alıp deli dana gibi koşacak bir oyuncu deneyeceğiz arkadaşlar. Olur mu olmaz mı? Bazen beklemediğimiz adamlar beklemediğimiz performanslar yapabiliyor. Bir tane bir yıldız bastık. Toplu vereceğim arkadaşlar. Şuradan toplu vereceğim. Bir tane sol kanat Santos'u kullanalım. Geliştir diyoruz. Bir tane Zaha basacağız. Bir Zaha daha basacağız arkadaşlar. Şu şekilde geliştir dedik. Wilfried Zaha doksan altı oldu. doksan dokuzda kalacak sanıyorum. Evet, doksan dokuzda kalacak. Zaha'yı koyduk. Bir tane de kırmızı kart istiyor. Ona da şöyle Skip isimli oyuncuyu koyalım. Ee, komboda yer alsın. Problem yok. Gördüğünüz gibi doksan dokuzluk bir kart oldu hocam. Gene oldukça arttı. Şimdi geldik yetenek puanı vermeye. on üç yetenek puanım var. Ee, Zaha'da. Şimdi aslında ofansif farkındalık verilebilir arkadaşlar. Yani seksen beş seviyelere çıkartılabilir. Yani biraz ileriye koşsun etsin diye. Ee, o yüzden şöyle ya da seksen üç yapalım. Biraz dengeli olsun. Hızı hızlanmasını iki arttıralım. Patlayan bir güç olsun Zaha. Dribbling, top kontrolü doksan altı doksan altı mı yapsam ki acaba diyorum hızı hızlanmasını. Böyle doksan beş, iki yetenek, iki birimimiz kaldı. Ona da seksen beş yapalım, böyle olsun. Çok ben de arkadaşlar kararsız kalıyorum yani. Ama yapacak bir şey yok. Geliştir dediğimizde otuz ikinci seviye, bir dakika hocam, otomatik seçti. Sadece otuzdan otuz ikiye mi taşıyabiliyoruz oyuncuyu? Bayağı X P istiyor arkadaşlar. Hızı sadece doksan beşten doksan altıya çıkacakmış. Gerek yok. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Zaha kartı bu şekilde. Hemen şöyle paylaşalım sizlerle. Zaha kartını doksan beş hızıyla ön plana çıkan bir kart olmuş oluyor. Zaha, Wilfred Zaha. Kendisi şu anda takımda on birde yer alıyor. Görmüş olduğunuz şekilde koydum. Ee, Zaha'yı kanada koyuyorum arkadaşlar. Kanatta oynatacağım. Sol kanat olduğu için şöyle sol tarafta oynasın. Kanat derken yani üçlü forvetimin, e, kenar kısmında. E, Legend birde otuz yıldızım. Der-, de-, dereceli de deneyeceğiz. Zor rakiplere karşı deneyeceğiz ki Abdokyan isminde bir oyuncu geldi. Kendisi bu oyunu sürekli olarak oynayan, nefes almadan oynayan tayfadan, e, birisi arkadaşlar. Sürekli gördüğüm için söylüyorum bunu. <laughs> Çok sık karşılaşıyoruz. İyi bir oyuncu. E, Legend birde Allah bilir kaç yıldız şu anda kendisi. Zor bir rakibe karşı denemiş olacağız kısacası. Haaland, e, pardon düzeltiyorum, Zaha'yı doksan dakika çıkartamayacak muhtemelen. Ben de inatla oyuncuyu çıkartmayacağım ama olsun. Belki şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Yorulduğunda yetmişte falan onu çıkartıp, e, onun yerine Haaland'ı, kırmızı Haaland'ı alabiliriz. Geçen videoda denemiştik. iki bin üç yüz, e, overall'ı olan bir rakiple karşı karşıyayız arkadaşlar. Evet, çok ilginç bir şekilde bayağı güçlü bir kadro var karşımızda. Umarım Zaha çok ezilmez bu kadronun altında diye umuyorum arkadaşlar. Olsun, bakacağız. Yapacak bir şey yok. Yenilirsek de yenileceğiz arkadaşlar. Ama biz Zaha'dan dolayı yenilecek değiliz tabii ki de yani. <laughs> Biz Zaha'dan dolayı yenil-, yenilecek değiliz. Sadece bizim işimizi zorlaştırabilir biraz. Bakalım. Belki de beklemediğimiz bir performans alacağız arkadaşlar. Çok güzel pas verdim. Osimhen'e Koulibaly ile oyuncu topu uzaklaştırdı. Evet. Bu da top çevirip ileriye giden, e, pozisyon üreten oyunculardan bir tanesi arkadaşlar sanıyorum. Bu tarz oyuncular genelde tiki taka taktiğini kullanırlar. Bakmamıştım bu arada taktiğini, hangi taktik kullandı bilmiyorum. Belki de öyle değildir. Genelde tik, ne yapıyorsun kankam benim be? Değişik oynuyor gerçekten. Şu an ne yaptığını anlayamadım bu kardeşimizin. Korner mi? Korner. Değişik başladı rakip. Bu tarz oyuncular dediğim gibi genelde tiki taka kullanırlar. Verkaç yaparlar. Takımı öne çekip defans hattında boş bırakıp arkaya salarlar arkadaşlar. Ben de o taktiği yarı şekilde uyguluyorum. Ee, verkaç yaparak giriyorum ceza sahası içine ki Zaha'yı da sizlere bu şekilde daha iyi göstereceğime inanıyorum zaten. Mesela şu anda verdik. Zaha'nın koşu yapmasını bekliyoruz. Aslan parçasının biraz bir tık erken vermiş olabiliriz. Havadan vermek de doğru bir seçim değildi arkadaşlar belki de. Fiziği çok iyi olmadığı için. Ya kardeşimizin sadece ne yaptığını anlayamadım gerçekten. Videoda böyle değişik tipler geliyor ya. Şu maçı yensem de keyif almıyorum gerçekten.
İlginç oynuyor arkadaşımız. Böyle güzel güzel oynasa da biz de güzel güzel videomuzu çeksek hocam, değil mi? Ne gerek var? E geldi herhalde şu an. Şu an galiba oynamaya karar verdi. Bakalım. Messi böyle dipli gol yiyormuşum. Çok mümkün. <laughs> Mbappe ile. Evet. Van Persie. Osimhen. Tek pas denedik, olmadı. Top bende mi? Bende değil ne yazık ki. Messi ile kanada girip bir orta daha gelecek. Çok basit oynuyor oyunu arkadaşımız. Çok basit oynuyor. Çok tek düze bir oyun tarzı arkadaşlar. <laughs> Bakalım. Kanatlarda koruyabilirsek oyunumuzu. Zaha ver oğlum sol kanada. Çok güzel Zaha. Ver kankam pasını. Van Persie. Rodri. Evet, Van Persie. Osimhen döndü yalnız. Osimhen vurdu kaleci. Kaleci. Biz golümüzü atalım arkadaşlar. Maç yani sinir hastası olmayalım. Hani özellikle Zaha'yı oynamaya çalışmayalım. Ee, denk gelirse Zaha ile oynarız yani. Sıkıntı yok. Biz normal oyunumuzu oynayalım. Maç içinde zaten illaki Zaha ile top buluşacak. Gerekse dediğim gibi doksan dakika oynatırız. Çok da yormamış oluruz Zaha'yı. Bu sayede sürekli onu oynamaya çalışarak. Ama hani rakip biraz kanser bir rakibe benziyor. O yüzden Zaha pasını verdi. Van Persie, Van Persie bir sıfır. Çok güzel başladık arkadaşlar. Zaha da güzel bıraktı. Tebrik ediyorum. Yani o pas değerlerine rağmen iyi bir pas verdi. Ara pasını güzel saldı. Burada Van Persie Zaha'ya, Zaha tuttu. Van Persie'ye verdi. Çok güzel kontrol etti arkadaşlar. Robin Van Persie benim de e, veliahtım. <laughs> Benim de gözümün nuru Robin Van Persie. Eleştirilerin o da, eleştirilenlerin adamı. E, güzel bir gol attı arkadaşlar. Evet, rakip gerçekten bizi biraz yıprattı yani şu ana kadar. Hani bak orada bekliyor bekliyor arkadaşlar. Tamam mı? Dak- saniyelerce bekliyor. Sonra oynuyor yani. Hani bıraktıysan çık bırak, biz de başka bir adamla oynayalım değil mi? Yani bırakacaksan bırak kardeşim. Böyle ma- güzel bir maç istiyorum ya. Güzel, heyecanlı, çekişmeli, bol çekişmeli. üç yani iki bin üç yüz overall kar- rakip gelmiş arkadaş karşımda. Çıkıp taş gibi oynaması lazım herif. Tek yaptığı şey kanada inmek. Ne yaptı, kuzenine mi verdi telefonu anlamadım ki. Güzel döndü. Şimdi hızını konuşturabilir mi? Evet, fizik görüyorsunuz. Carvajal bile. Bak Carvajal bile diyorum. Kendisi hiç sevmediğim bir kart arkadaşlar. Bu arada Jordi Alba'sı galiba. yüz yirmi altı olan Jordi Alba'sı. Bu oyuncu muydu ki o? Çok güçlü bir beki vardı. Ee, bu oyuncuydu galiba. Ee, Carvajal yıktı yani Zaha'yı. O kadar fiziksel olarak zayıf bir oyuncu. Yani beklemeye devam. Saniyeleri kovalıyoruz yani şu an. Ee, arkadaşımız tek eliyle falan oynuyor herhalde. Bir eliyle yemek yiyip bir eliyle oyun oynuyor herhalde. Arkadaşlar anlamadım ki ben ne yaptığını. Çıksa da doğru düzgün maça girsek diyeceğim.
Ama çıkmıyor da. Farkı açmak lazım böyle rakiplere karşı. Olabildiğince hızlı oynayıp farkı açmak lazım arkadaşlar. Yani benim için etik bir olay değil ama böyle tiplere hani emoji sallayıp çıldırtmak da gerekebiliyor yani bazen bu tarz tipleri. Wilfred Zaha vurdu. Kaleci. Kaleci kurtardı. Jordi Alba, Mbappe, Kylian. Kanatta berbat bir pas. Osimhen, Zaha, Zaha, Wilfred Zaha. Tabii ki bitiricilik çok yüksek olmayınca ya da şut gücü aman aman yüksek olmayınca arkadaşlar ee, biraz böyle kalenin ağzına girip vurup gol atabileceksiniz gibi duruyor. <laughs> Ama hani hızı dediğim gibi fena değil hocam. Fena değil. Verelim. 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 Ceza sahası içine girelim. Zaha! Wilfred Zaha durumu iki sıfır yapıyor. Güzel girdi ceza sahası içine. Güzel gol attı Wilfred Zaha. Yani değişik arkadaşlar. Bazı kartlar bazen değişik işler yapabiliyor yani. Hızlı bir oyuncu. Gerçekten hızlı bir oyuncu. En büyük artısı hızı ve hızlanması çok yüksek arkadaşlar. Yani patlama oyuncusu. Anlatabiliyor muyum? Çift basıyorsunuz bir şey arkadaşlar. Depara çift basıyorsunuz. Patlatıyorsunuz herifi yani. Şu an gerçekten inanılmaz alternatifim var yedeklerde. E, <laughs> forvet hattına sokabileceğim. Zaha da bunlardan biri oldu. Canım sıkıldıkça böyle patlama oyuncusu olarak maçlarda kullanabilirim yani. on birde bu kadroda çok bir etki yapmayacak bir oyuncu olsa dışarı attı topu. Rakip topu dışarı attı. Allah rızası için çık ya kardeşim. Bak elli sekiz yorma bizi ya. Ayrılıver değil mi arkadaşlar? Ayrılıversin. Çıkıversin, bizi yormasın. Zaten oynamıyorsun oyunu. yirmi saniye, on dokuz saniye. Zaha'yı solda başlatmıştık. Yanında Van Persie ve Osimhen ikilisi var. Normalde on birde Nunez'i kullanıyorum arkadaşlar. Nunez'i oynatıyorum. Defans hattımız güzel. Orta saham biraz, yani şu kadronun geneline bakarsak orta saham bir tık zayıf arkadaşlar. O da neden? Marketten alabildiğim ya da işte e, dereceli marketten çekemediğim oyuncular var. Orada gelmedi en azından bana, öyle söyleyeyim. Mesela Bellingham var. Yani Bellingham falan gelmedi normal markete. Gelse alacağım arkadaşlar. seksen yedilik kart. Gelse alacaktım, yükseltecektim ama gelmediği için alamadık. Rodri, Bellingham, Wilfred Zaha döndü. Zaha, Zaha, kaleci. Fena değil. Fena değil arkadaşlar. Gerçekten de hiç fena değil. Mbappe pası, Kim Min-jae, Van Persie. Evet bak, savunma yaptın kardeşim. Gözümüz falan şenlendi yani. Evet, rakibin pası geçti. Cristiano Ronaldo aradan bıraktı. Lionel Messi'den önce defans oyuncum kesti topu.
Şöyle Van Dijk'i geçebilecek miyiz acaba? Geçemedik arkadaşlar. Yetişiyor yani. Stoperler bir şekilde. Yani oyuncu top sürerken biraz yavaşladığı için tabii doğal olarak. Ama hani Verkaç'la bu iş çözülür. Verkaç'la bu iş on numara çözülür diye düşünüyorum. Bir tık geç kaldı sadece. Çok geriden geldi. Biraz daha zamana ihtiyacım vardı Zaha için orada. <clears throat> Top biraz daha fazla tutmam lazımdı. Deneriz hocam. Bu maçta denenir yani en azından. Yine maçı durduracak bu herif. Gerçekten yani kendi reklamını kötü yaptı şu anda. <laughs> Abdokyan. iki bin üç yüz güç kadroyla bu şekilde bir oyun. Gerçekten şaşırttı bizi. De Jong. Yine mi dışarı atacağım topu? Yok, oynar artık. Top geldi ya, yaklaştı ya, oynar artık. Evet. Kornere çıktı. <clears throat> Zaha'yla bir gol daha gelir gibi. Pozisyon tekrarını izletiyor. Bir otuz saniyede öyle bekletecek bizi kardeşimiz. Gerçekten yapabileceği bütün e, arkadaşlar suistimali yaptı maçta arkadaşımız. Zamanımızı çürüttü yani. on dakikalık maçı on beş dakika yaptı arkadaşlar. beş dakikamızı ziyan etti. Ama şunu gördüm. Zaha'nın hızı ve hızlanması yüksek olduğu için arkadaşlar e, kullanılabilecek bir oyuncu. Yani arkadaşlar koyarsınız yedeğe, tamam mı? Zaten beş değişiklik hepiniz yapmıyorsunuz. Abi koy yedeğe, uzatmalara mı gitti maç? Sok Zaha'yı. Rakibin içinden geçer yani. Bak ciddi söylüyorum. Orta sahanın falan içinden geçer yani. Hızlı çıkışlarda, hızlı ataklarda orta sahanın içinden geçebilecek bir kart. Zaten yani elimden geldiğince ben boş kartlar denemediğim için arkadaşlar. O yüzden hani genelde denediğim kartlar hani kullanılabilitesi olduğunu düşündüğüm kartlar oluyor. Yorumlarım da ona göre oluyor. Ama doksan dakika asla oynayamaz arkadaşlar. Asla doksan dakika oynayamaz yani. Zaten hiçbir kırmızı kartla doksan dakika çok oynanabileceğini düşünmüyor, düşünmüyorum. Ama Zaha'yla da doksan dakika oynanmaz yani. Onu da söyleyeyim. Osimhen'e pası geçmedi. Şimdi Zaha bir ver kaç yapsan kankam. Evet. Bir ver kaç deneyecektim sadece hızlanmasını görmek açısından. Heh. Çok güzel. Ver burada pası. Şimdi al. Olmadı. Bellingham. Wilfried Zaha. Dön. Dönüşler güzel. Dönüşler güzel arkadaşlar. Seri dönebiliyor. Niye? Driblingi, top kontrolü yüksek adam. Seri dönebiliyor arkadaşlar. Forvet'te dribbling de biliyorsunuz önemli. Bizim için önemli arkadaşlar. Dribling'e önem veriyoruz. Niye? Hızlı seri dönüş yapabiliyor futbolcu. Hız, hızlanma, dribbling, top kontrolü bunlar e, kalenin önünde rakibi terse yatırıp, tamam mı? Çevirip, evirip, çevirip geçmek için önemli arkadaşlar. Tabii ki bitirici şut gücü de oldu mu zaten o oyuncu <laughs> ya Haaland oluyor, ya Mbappe oluyor, ya Ronaldo oluyor bunlar yapan oyuncular. E, o biraz hani kırmızı kartta şut şut gücü, bitiricilik bunlar arkadaşlar biraz düşük olabiliyor. Ama hani siz ne yaparsınız? Dönersiniz dönersiniz kalenin ağzına gelirsiniz. Ke- kenarı bırakıverirsiniz arkadaşlar. Kaleci birebir kaldığında zaten bir şekilde yani çok iyi oyuncu da bazen kaçırabiliyor. Ee, işte ortalama bir oyuncu da kaçırabiliyor, atabiliyor. Değişiyor yani. Ondan dolayı sıkıntı yok. Bak Zaha ile aldık topu, tamam mı? Bir fake shoot yemedi. Van Dijk yani. Karşıdaki adam da bir tık evet. Sıkıntılı bir adammış. Galibiyetimizi aldık. Benim için çok kolay bir maçtı ama hiç keyif almadım arkadaşlar. Ama dediğim gibi Zaha, Wilfried Zaha'yı e, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Size kesinlikle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Artık başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.